Ya altın konusunda da çok soru işaretlerim oluyor. Çünkü dünyada savaş bitmiyor, olaylar bitmiyor. Bu da altını çok etkiliyor. Ben de her zaman kaçırıyorum. Hani treni kaçıranlardan oluyorum maalesef. Bu treni kaçırmamak için ne yapmam lazım?
Altın konusunu ele aldığımızda karşımıza iki tane belirleyici çıkıyor. Ons fiyat bir Türk yatırımcısı açısından, bir de tabii U S D T L'nin değeri. Bu ikisinin birlikte etkisi aslında T L cinsinden altının ons fiyatını belirliyor veya altının fiyatını belirleyen unsur oluyor. Bizim gram altın olarak ifade ettiğimiz şey aslında bu. Yani ons fiyatı yükselebilir, U S D T L aşağıya gelebilir, gram altının fiyatı aynı kalabilir. Tabii ki ons fiyatı belirleyen unsur, şöyle yaparsak eğer, birkaç şeyden etkileniyor. Bir, dünyadaki paranın miktarı. Dünyada para bol mu yoksa para az mı? İkinci unsur tabii ki faiz oranı. Dünyadaki global faiz oranları. Özellikle dolar faizinden bahsedelim. Eğer faiz oranı düşükse insanlar gidip altına yatırım yapmayı tercih edebilirler. Çünkü zaten vazgeçtikleri faiz çok düşüktür. Ama faiz oranı yüksekse eğer, vazgeçtiğiniz faiz yüksek olduğu için altına gitmeyi tercih etmeyebilirsiniz. Üçüncü bir unsur belirsizlik. Eğer siz dolara güvenmiyorsanız, doların ilerleyen dönemde rezerv para olarak devamı konusunda şüpheleriniz varsa altını tercih edebilirsiniz. Veya bir sürü Merkez Bankası'nın yaptığı gibi eğer siz rezervlerinizi dolar veya euro olarak tutmak yerine biraz da altın olarak çeşitlendirmek istiyorsanız bunlar tabii ki altının ons fiyatının yukarı gitmesine sebep olur.